Again, try again.
I don't know if it'll let me. I'm not feeling it this time.
Oh! What the heck? Are you joking me? Actually, like, I'm so confused. Ugh. Ugh. Okay, if she pulls it again, it's not meant for me. Oh, what the heck? You know, you don't understand. I've been trying to pull this for like a year now. Whoa! Oh my God! She's pulling! Wait, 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 wait.
Bu çocuğun peşinde bir sürü polis vardı. Hatta daha sonradan düzinelerce polis gelmeye devam etti. İnsanlar küçük bir çocuğun bu kadar polisi peşine takacak ne yaptığını merak ediyordu. Bunun nedeni ise taktığı polis rozetiydi. İlk bakışta muhtemelen bir polisten çaldığını düşünmüşsünüzdür. Ama konunun bununla uzaktan yakından alakası yok. Bu taktığı rozet babasının rozetiydi. Babası bir görev sırasında maalesef öldürülmüştü. Yaz tatili bitip okullar açılmaya başladığında kendisinin tek bir isteği vardı. Okulun ilk gününde bir polisin onu okula bırakması. Ama bir tane polis onunla okula gelmedi. Çünkü tam seksen tane polis onunla okula gelmişti. Babasının anısına yapılan bu olayda polisler çocuğa özel bir tişört bile verdiler. Kendisinin tek hayali babası gibi bir polis olmaktı. Bence olacak da. Bu çocuğun peşinde bir sürü polis vardı. Hatta daha sonradan düzinelerce polis gelmeye devam etti. İnsanlar küçük bir çocuğun bu kadar polisi peşine takacak ne yaptığını merak ediyordu. Bunun nedeni ise taktığı polis rozetiydi. İlk bakışta muhtemelen bir polisten çaldığını düşünmüşsünüzdür. Ama konunun bununla uzaktan yakından alakası yok. Bu taktığı rozet babasının rozetiydi. Babası bir görev sırasında maalesef öldürülmüştü. Yaz tatili bitip okullar açılmaya başladığında kendisinin tek bir isteği vardı. Okulun ilk gününde bir polisin onu okula bırakması. Ama bir tane polis onunla okula gelmedi. Çünkü tam seksen tane polis onunla okula gelmişti. Babasının anısına yapılan bu olayda polisler çocuğa özel bir tişört bile verdiler. Kendisinin tek hayali babası gibi bir polis olmaktı.
Yazılılarda çok kaygılıydım.
Attığım şut sizin sorduğunuz soruların cevabını verecek. Eğer şutum girerse cevap evet, girmezse hayır. Beni seviyor mu? Sevip de kavuşamayan takipçilerime gelsin. Oo, kardeşim kendine odaklan. bir milyon aboneye ulaş.